Eyvah Serra uzaylı. Serra uzaylı gelmiş. Serra çabuk kaç. Çabuk kaç Serra, eve kaç. Eve kaçalım çabuk, uzaylı gelmiş.
Kaç.
Arkadaşlar biz bugün size Serra'nın oyuncaklarını gösteriyoruz bakın.
Bak.
Ne çıngırak mı o Serra? Ne kadar güzel. Bu da maymun. Bu da zürafa. Diğeri zebrayı da göster. Bu da zebra. Serra? O ses de ne? Ses sanırım.
Çok korkuyorum.
Eyvah!
Uzaylı gelmiş.
Gel koridora bakalım, sanki koridordan sesler geliyor. Hadi sen önden git. Çok korkuyorum ben.
Hiç.
Hadi elimi tut.
Evet.
Gel beraber bakalım. Sesler geliyor. Eyvah. Eyvah Serra uzaylı. Serra uzaylı gelmiş. Serra çabuk kaç. Serra çabuk kaç. Çabuk kaç Serra, eve kaç. Eve kaçalım çabuk, uzaylı gelmiş.
Kaç. Kızım bu ses ne böyle? Böyle gelmişti.
Işıkları gördün mü?
Gördüm.
Uzaylı gelmiş. Şimdi ne yapacağız?
Bu ses nedir? Ama bir neden neden uzaylı gelmiş? Bir tane babası gelmiş.
İki tane var galiba.
Evet, iki tane var.
Eyvah şimdi ne yapacağız? Ben çok korkuyorum.
Ama, ama geliyor şimdi uzaylı.
Nereden geldiler acaba?
Şimdi geliyor uzaylı ama.
Ay çok korkuyorum. Gel bir daha bakalım. Gel bir daha bakalım Serra. Belki gitmişlerdir.
Belki siz geliyor, belki gitti.
Hadi gel bakalım gitmişler mi?
Ay, sizi sen de gidelim bir.
Hadi bakalım. Bakalım gitmişler mi? Eyvah Serra hala buradalar. Bak buradalar Serra. Kaç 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 kaç. Çabuk geldim Serra.
Sizi bu ses nedir?
Ay ne çok korkunç sesler. Çok korkunç. Serra. Yoksa sen bana yine şaka mı yaptın?
Hı.
Şaka mı yaptın bana?
Hı.
Ama o ışıklar ne? Nasıl yaptın?
Işıklar uzaylı gelmişti.
Uzaylı gelmiş ama sanki sen bana şaka yaptın.
Uzaylı gitmiş.
Yoksa anneyle baba mı tutuyor ışıkları?
Hayır. Hayır, uzaylı gitmiş.
Uzayır sen beni kandırıyorsun.
Tamam.
Anneyle babayla bana şaka yaptın değil mi?
Evet.
<laughs> Seni şakacı seni, hadi çıkalım.
Uzaylı gelmiş.
Serra beni çok korkuttun. Çok güzel bir şaka yaptın ama çok korktum ben Serra.
Bu işi çok iyiyim.
Şimdi Serra, şimdi arkadaşlarına bay bay yap.
Bye bye, uzaylı gelmedi.
Evet. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hmm.